İki NATO müttefiki Türkiye ve Almanya'nın askeri güçlerini mercek altına alıyoruz. İşte 2025 yılı için kritik karşılaştırma. Birinci insan gücü, Türkiye, 355 bin aktif asker ve 280 bin yedekle NATO'nun ikinci büyük ordusuna sahip. Almanya ise 181 bin aktif askerle yeniden yapılanma sürecinde. Bu alanda Türkiye açık ara önde. İkinci Kara Kuvvetleri, Türk ordusu 3000'den fazla tanka, Leopard 2A4, M63T ve Yeni Altay ve 10.000 plus zırhlı araca sahip. Almanya'nın ise sadece 300 adet dünyanın en iyi tanklarından Leopard 2A7'si bulunuyor. Sayısal üstünlük Türkiye'de. 3. Hava Kuvvetleri. Türkiye 240 plus F-16'sını modernize ederken SİHA'larla TB2, Akıncı, Kızıl Elma dünyada devrim yapıyor. Almanya'nın 140 Eurofighter ve 45 Tornadosu var ancak F-35'ler henüz hazır değil. 4. Deniz Kuvvetleri, Türkiye 16 fırkateyn, TCG Anadolu gemi ve 12 denizaltıyla Akdeniz'de güç projeksiyonu sağlıyor. Almanya'nın ise 10 fırkateyn ve 6 denizaltısı bulunuyor. 5. Savunma Sanayi, Türkiye yerli üretimde Bayraktar, Altay, Hürjet büyük avantaj sağlarken Almanya yüksek teknolojiye ancak yavaş üretime sahip. Kritik avantajlar, Türkiye, SİHA'lar, elektronik harp ve coğrafi konum Almanya, NATO nükleer paylaşımı ve 60 milyar dolarlık savunma bütçesi. Sonuç olarak Türkiye sayısal üstünlük ve asimetrik savaş yetenekleriyle öne çıkarken Almanya teknoloji ve ittifak gücüyle denge sağlıyor. Peki sizce gerçek bir çatışma senaryosunda hangi taraf daha avantajlı olurdu? Görüşlerinizi bekliyoruz. Tartışmaya açık sorular. Altay tankı mı yoksa Leopard 2A7 mi daha üstün? TCG Anadolu, Almanya'nın deniz gücüne karşı üstünlük sağlayabilir mi? SİHA'lar modern savaşın kaderini gerçekten değiştirebilir mi? Bu içerik tamamen bilgilendirme amaçlı olup her iki ülke de NATO müttefikidir.